Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mutfağıma diyemeyeceğim. Bugün bahçedeyim. Şimdi semizotu topluyorum eşimle birlikte. O çekiyor. Kameramanlığı o yapıyor. Şu otları yolayım şöyle. Şu semizotlarını şöyle topluyorum. Bunlar ekmedim ben, kendiliğinden çıktı arkadaşlar. Şöyle her taraf semizot olmuş. Bunları toplayıp börek yapacağım arkadaşlar. Saç böreği. Yemeğini yapacağım. Bunlar da salatalıklarımız. Sonradan ektik. Öncekileri yedik. Bunlar şimdi yetişiyor arkasında. Daha da çok. Bugün sizlere bahçemi göstermek istedim. O yüzden bahçede çekiyoruz. Bu kadar yeterli. Bunlar da bahçemiz. Bunlar salatalıklarımız geçti, kabaklarımız. Bunlar da biberlerimiz. Göstereyim biberlerimizi de. Arkadaşlar biberlerimiz bunlar. O kırmızı kapya biber olacak bunlar, erecekler. Kırmızı olacak, o zaman toplayacağım arkadaşlar. Bunlar da dolmalarım. Domateslerimiz dolma. Biberlerimiz bunlar da. Bunlar da biberlerimiz. Patlıcanlarım var burada da. Bunlar da patlıcanlarım arkadaşlar. Domateslerimiz olmadı bu sene. Fazla şey yok, domatesi yok. Bugün de bahçede çekmek istedik arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Sağ olun, Allah razı olun hepinizden.